Merhaba herkese, iyi akşamlar. Garanti Bankası günlük görünüm. Garanti Bankası uzun süredir yükselen trendinde devam ediyor. Hala da bugün devam ediyor. Yani biraz çekilme var, geri çekilme var. Onda zaten şöyle de bir sıkıntı var da bankalarda. Yabancı girişiyle beraber öyle dik bir trend yaptılar ki işte ısındılar çok orada. Kar realizasyonları başladı haliyle bu kadar yüksek bir trendten. <clears throat> Hiç 20 güne değmediler. Yani 20 gün burada takip ettiğimiz trend. Yani trendi, ana trendi, majör trendi 20 gün çiziyor ve üzerindeki hızlı hareketleri de 8 güne havale ediyoruz. 8 günün kırılımı demek genelde 20 güne doğru bir temas anlamına gelir. Şimdi tabi burada pek temas yok. Yani birkaç kuruş üstünden. Yani 20 gün burada değiştirilebilir de belki. Risk sevmeyenler böyle bir bakar. 17-16 fena durmuyor. 16-17 gün genellikle dokunduğu yer olmuş ama biz 20 alalım. Yani bu işlerin bir sapması da var neticede. Şimdi 10 lira 16 kuruş, 382 Fibo ve 20 günün çakıştığı yer. Böyle göstereyim. Çizemedim de ama. Neyse, çok önemli değil. 382 Fibo dediğim gibi ve 20 günün çakıştığı yer. 20 gün yarın bir kuruş daha yukarı kalkar büyük ihtimal. Kırılımı halinde yani 9'lu seviyelere doğru tekrar gidebilir. %100 gider demiyorum. Onu da söyleyeyim. Bir plato yapması elbet beklenir. Yani 10 lira seviyesine önce bir dikkat etmek lazım. Bir destek seviyesi o. Şuradaki düzeltmenin seviyesi 10 lira. 10 lirada kırılırsa zaten 9'lar gelmiş demektir artık. Dolayısıyla ara desteklerle beraber önce 10-16 ya da 10 lira 15 kuruş akılda kalıcılık kolay olur. 10 lira ve altında 9 lira 80 kuruş olarak takip edilebilir. <clears throat> Şimdi 10 lira 16'yı bozmazsa hiçbir sorun yok. Hareketin yukarı devamı beklenir. Bir düzeltme sınırı içinde kalır Garanti Bankası. Yani sadece Garanti değil, yani bütün bankalarda zaten benzer bir profil var. Akbank biraz farklı. İş Bankası burada biraz farklı. Onlar daha başka bir yerde grafik olarak daha birbirine benziyor. Kamu bankaları bambaşka. Bir de böyle şeker gibi, albaraka gibi bankalar var. Onlar zaten konu dışı şu anda. Yani onların trendi çok başka. Ama Garanti, Yapı Kredi, Yapı Kredi de belki tam olarak benzemiyor ama ve Akbank, Garanti ve Yapı Kredi burada biraz daha benzer hareket ediyorlar. Onu da söyleyeyim.
Yabancı girişi tabii yabancı sadece girip de yıllar boyu hisseyi taşıyacak diye bir şey yok. Biz bunu galiba girişlerde de söyledim. Hani orada dolar 8,5 falandı. 8-8,5 aralığındaydı. Orada dolarlar tabii bozuldu. TL'ye çevrildi. Yabancı da şimdi dolardan da kazandı. Hisseden de kazandı. Benim bildiğim kadarıyla satanlar yine yabancı tarafından geliyor diye biliyorum. Ya da en azından hani Bloomberg'de öyle söylediler. Hani açıp da takasına bakmadım garantinin, açık söyleyeyim. Hani kim satıyor, ne satıyor. Çok da umurumda mı? Çok da umurumda değil, onu da söyleyeyim. Seviyeye bakarım, desteğe bakarım. Bir destek tutmuyorsa, özellikle majör destekleri tutmuyorsa orada strateji her zaman kurarım. Şu anda ama yönü aşağı demek değil. Henüz yani o teyidi vermedi. Ben aşağı kayıyorum 9'lara 8'lere demedi. Ama biraz momentumu var. Belki o biraz korkutucu mu diyeyim? Olabilir. Yani korkutucu olabilir. 58 RSI'ye düştü. Oldukça aşırı alımda yakın seyretti uzun zamandır. Yine aşağı veriyor RSI ve MACD. Bir de şunu da hatırlatayım size. Şimdi ilk hareketin sonunda da yaptı. Hatta daha dik düşüşleri yaptı. Yüzdesel bazda. Orada bir sıkıntı olmadı yani. Hatta 4.68'den sonra yukarı çok hızlı toparladı. Şuradaki düşüşler trendini bozamadı. Bakalım yani burada da tabii hani mum itibariyle arada bir doji var ama 4 mum oldu diyelim biz buna. Bu şeyi de koyalım. Şuradaki yapıyı da koyalım ve 4 mumdur düşüyor. Bunu pek zamansallık bakımından 4'ü pek yapmamıştı. Bunun dışında garantide söylenecek bir şey yok. Görülen durumda hacim çok azaldı. Çok fazla geri gitti. Yani bugünün hacmi mum çok kalın ama kademeler boş. Onun için zaten bu kadar rahat geri geldi. 123.364 milyon. Tabi diyeceksiniz ki ya az mı 123 milyon da işte garantide hacimler belli. Daha çok daha yüksek olabiliyor Garanti Bankası'nda. Hacimlerin burada gitgide azalması 10-16 seviyesine, yani 10 lira 15 kuruş veya 10 lira diyelim doğrudan, yani bir önemi yok seviyesine, yani önemi yok derken hani 16 kuruş az değil artık, hani siz kendiniz şey yaparsınız. Kendi riskinize göre yorumlayın. Yaklaştıkça bu düşmeye devam ederse buradaki hacimler orada bir tutunma ihtimalini de beraberinde getirir. Yani işte çok hacimler yaklaşıyorsa, bir de bir desteğe doğru çok düşüyorsa hacimler, ihtimalen orada tutunması beklenebilir ve dediğim gibi yani 10 lira 16 üstüne tutundukça da kimsenin başını ağrıtmaz. Yani daha yerine koyamadı, telafi edemedi kayıplarını, onu da söyleyeyim. 12'den İşte nerelere geldi? 6 lira 27 kuruşa kadar gevşedi. Oradan yukarı gitti. Şöyle bir şey var. Mesela bazı bankalarda daha üstüne çıkan da oldu. Çok daha hatta üstüne çıkan da oldu bankalardan. Bazıları yerine koydu kayıpları, en azından yani şu dirence doğru yaklaşanlar oldu. Yapı Kredi mesela. Garanti burada bankalar arasında zannediyorum en geri kalan banka oldu diye hatırlıyorum. Yani şimdi hepsini şöyle bir gözümün önüne getiriyorum da. İş Bankası 236 üstünde, Yapı Kredi sıfırın da üstünde. Yani daha doğrusu direncin üstüne de attı. Akbank arayı kapattı. Garantiyle 1'dir aşağı yukarı herhalde. O da 382 civarındadır Akbank'ta. Yani Akbank'la Garanti galiba en arkada kalanlar burada. Bir bakayım bakayım. Ben merak ettim. Aynen, yani onların seviyesi benzer. Mesela dediğim gibi Yapı Kredi çok daha üst bir seviyeye gitti. Orada zararlar yerine kondu. Hatta kâra bile geçildiğini söyleyebiliriz Yapı Kredi'de. Tabi bankalar için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani banka hisseniz varsa burada yabancı girişlerini, çıkışlarını, özellikle yabancı takasını, CDS primlerini Türkiye'nin. Şimdi CDS'ler bizde 300'ün altında. Ben bunu bir videoda çok uzun anlattım. Yani 2 hafta 3 hafta önce olabilir. CDS 200'lü seviyeleri bizde göremedi maalesef. Yanlış bilmiyorsam 306'dan mı yukarı döndü? Tekrar yukarı doğru tırmanmaya başladı diye biliyorum. Yani 300 kaçtayız bilmiyorum. 330 civarındayız belki. CDS'leri takip etmekte, yabancı girişlerini takip etmekte büyük fayda var. CDS primleri düştükçe genellikle risk oranı da ve aynı zamanda fonlama oranı da maliyeti de aşağı düştüğü için bankalarda yukarı hareketler beklenir. Yani temel anlamda bunları da banka trade ediyorsanız veya trade etmekten ya da banka yatırım olarak banka alıyorsanız bunları takip etmekte fayda var. Bunun dışında söylenecek bir şey herhalde yok. Unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Ben şunu da söyleyeyim ha. Yani garantide falan bunlarda da hani temel anlamda, temel analiz anlamında hala değerlerinin çok altındalar. Hani bazen geçen söyleyen oldu. Çok çıktılar dedi. Yani şimdi 7 liradan 10 liraya geldi, tamam çok çıktı da bunun da bir değeri var. Ya şirketin mülkü belki hani şu değerden fazla da ediyor olabilir, bilmiyorum bilançosunda ne var ne yok ya da mülklerini de bilmiyorum ama o yüzden hani bazı bankalar için evet söylenebilir. Çok değerlerinin de üstünde olan bankalar var. Ama hani en azından Garanti Bankası, Akbank falan bunlar daha çok çıktı demek biraz şey olur. Kolaycı bir yaklaşım olur. Çok temel anlamda söylüyorum bunu. Temel analiz anlamında söylüyorum. Öyle çok çıkma falan yok. Özellikle bu bankalarda henüz yok.
Bunun dışında söylenecek bir şey zannediyorum yok. Herkese iyi akşamlar.